Artı 49'dan hepinize merhaba. Dövizdeki sert düşüş dünya basınında. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasının ardından TL'deki değer kazancı, dünyanın gündemine oturdu. Türkiye, son dönemde döviz kurlarındaki sert yükselişi konuşurken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün alınacak tedbirleri açıklamasının ardından Türk lirasındaki TL değer kaybı tersine döndü. Erdoğan'ın açıklamaları ve hızla değer kazanmaya başlayan TL, uluslararası medyada geniş yankı uyandırdı. Türk lirasının değer kazancı dünya basınında. Reuters, gelişmeyi, Türk lirası, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir dizi adımının ardından %20'nin üzerinde değer kazandı, diyerek duyurdu. Dolar, Türk lirasının daha önce 18,40 liraya kadar yükseldiği, açıklamanın ardından ise 13,15'e kadar gerilediği ve bunun, rekor düzeydeki en büyük günlük işlem aralığı olduğuna dikkat çekildi. Erdoğan'ın önlemleri açıklamasıyla birlikte piyasalarda yaklaşık 1 milyar dolar satıldığı belirtildi. Toronto merkezli Scotiabank'tan stratejist Sean Osborne'un, Erdoğan'ın yerli yatırımcıların tasarruflarını lira dalgalanmalarından korumak için açıkladığı tedbirler, bir miktar ivme sağladı şeklindeki değerlendirmesi aktarıldı. Bloomberg, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Türk lirasını korumak için olağanüstü tedbirler açıkladığını yazdı. Bunlar arasında tasarrufları yerli para birimindeki dalgalanmalardan koruyacak yeni bir programın başlatılmasının bulunduğu da kaydedildi. Erdoğan'ın, insanlarımız, bankadaki Türk lirası varlığının mevduat kazancı kur artışından yüksekse bu getiriyi elde edecek ama kur getirisi mevduat kazancının üstünde kalırsa aradaki fark doğrudan vatandaşımıza ödenecek şeklindeki açıklaması hatırlatıldı. Haberde, Erdoğan'ın açıklamasının ardından lira düşüşünü kesti denildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, külliyede kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada, bundan sonra hiçbir vatandaşımızın, kur daha yüksek olacak diye mevduatını Türk lirasından dövize geçirmesine ihtiyaç kalmayacak dediği anımsatıldı. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.